Senarist sen misin?
Beni bulacağını sanmıyordum.
Sen. Senarist sen misin?
Asıl aradığım ben değilim.
Ne aradığımı bir tek ben bilmiyorum sanırım. Anlamıyorum. Bütün bu olanlarla senin ne alakan var?
Anlayacaksın umarım. Bu konuda daha fazla konuşmasak iyi olur. Zor günler geçirdin değil mi?
Evet. Hayatım birden bombok oldu.
Tahmin edebiliyorum. Peki bunların sebebinin kim olduğunu öğrenebildin mi?
Öğrendim. Onun da sırası gelecek. Nasıl bir oyunun içine düştüysem her şey karma karışık.
Kısa sürede neler görmüş olabilirsin ki? Büyük planın yalnızca varlığından haberdarsın. Her neyse. Peki bu adamı tanıyor musun? Kimmiş peki?
Çetin denilen orospu çocuğu.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Neyi hak ediyorsa onu.
Yani?
Öldüreceğim o şerefsizi.
Evet.
Efendim, hipnoz gayet başarılı geçti.
Tamam.
Al bunu.
Paranı kaybettin. Erkekliğini de mi kaybettin?
Şimdi söyle.
Aynı cephede savaşıp toprakları birlikte kazanan,
Sizi benim peşime kim taktı?
Evi elimizden alacaklar.
halkımızı sırf farklı dilleri konuştukları için
Söyle!
Çetin.
birbirlerine düşman etmeye çalışan kişilerle aynıdır.
Çetin. Ne yapmayı planlıyorsun?
Öldüreceğim o şerefsizi.
Efendim yazar ikna olmuş. Fakat psikologla ilgili bazı sıkıntılarımız var.
Neden?
Seans sırasında senarist diye birinden bahsetti. O yüzden hikayeyi biraz değiştirmemiz gerekti.
Peki ya senarist?
Ne senaristten ne de bizden bahsetme.
Pardon. Efendim?
Efendim, yazar yön değiştirip av malzemeleri satan bir yere uğradı. Ama şimdi tekrar miting alanına döndü. İzliyoruz.
Senarist bu adamın yazdığı kitabın adı değil miydi?
Evet efendim, o yüzden üzerinde çok fazla durmadık. Fakat hala psikologla ilgili şüphelerimiz var.
Araştırın. Hainse hizmetine son verin.
Peki efendim.
Vurabilir mi sence?
Sanmam, silahlarla arası pek iyi değil.
Neyse. Denemesi bile partinin itibarını yeterince düşürür.
Evet. Tamam.
Çelik yelek giymiş. Yaralanmamış ama sanırım kaburgası kırılmış. Sedyeyi getirin.
Dünya.